İşte arkadaşlar, herkesin beklediği Mert Ramazan Demir'in askerlik tıraşı olduğu görüntüler sizlerle. Herkes heyecanla bekliyordu. İşte Mert Ramazan Demir'in yeni kareleri ve askerliğe gittiği ilk görüntüler sosyal medyada hızla yayıldı. Bildiğiniz üzere Yalı Çapkını final yaptıktan sonra Mert Ramazan Demir askerliğini yapmaya gitti. İşte askerlikten olan ilk fotoğrafları da bugün sosyal medyada paylaşıldı. Ben de hemen sizlere iletmek istedim. Yalı Çapkını finali sonrası Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir kendi işlerine bakmaya başladılar. Mert Ramazan Demir askere gidince Afra Saraçoğlu da Miami'de bir tanıtım gecesine katıldı ve her iki oyuncumuz yeni projelerle görüşmeye başladı bile. Sevilen oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler anında sizlerle paylaşılmaya devam edecek. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.